Sen ve ben. Önce sana şunu haber vereyim. Birlikte bulunduğumuz süre boyunca sanma ki ben yazmak ve anlatmakla uğraşacak, seni de okumak ve anlamaya çalışmakla uğraştıracağım. Görünüşte elbette ben kelimeleri kağıt üzerine diziyorum. Yine görünüşte sen bu işaretlerden kendince anlamlar çıkarıyor, bu anlamları kendi yapındaki yerlerine yerleştiriyorsun. Ama her, ikiz, her ikimizin de hangi ihtiyacı karşılamak üzere böyle davrandığını düşünecek olursak, seni ve beni bulunduğumuz yere iliştiren ortak bir bağ olduğunu fark ederiz. Ben ne için yazıyorsam, sen de onun için okuyorsun. İşte tam bu noktada bir yanlış anlamaya engel olmak gerek. Sen ve ben birbirimize muhtaç değiliz. Bizler yalnızca muhtaç yaratıklarız, o kadar. Bu yüzden aramızdaki ortak bağ, yani ihtiyaç içindeki yaratıklar olma bağı, birbirimizi hesaba katmamızı gerektiriyor. Yine bu yüzden yazma ve okuma etkinliğine girişmekle yazar ve okur konumlarımızın kolayca birinin diğeri yerine geçmesini sağlayacak bir yola açmış oluyoruz. Çünkü eğer ben senin senliğini gözeterek yazıyorsam, sen de benim benliğimi gözeterek okuyorsun. Giderek sen bendeki seni yazdığın kadar ben sendeki beni okuyorum. İki koldan başlatılmaz aynı arayışın ortasındayız. Senle ben arasında geçen bir macera bu. İki insan arasında olabilen bir şey. Yalnızca iki insanın başına gelebilen bir şey. Başka yazma ve okumalar sırasında aynı şey olmaz. Başka okuma ve yazmalar sor- sorular içinde kalarak sorulardan sorulara ilerlemek için değildir. Öyle okuyup yazanlar hayret ve hayranlıklarını coşturmak için değil, sönümlendirmek için etkinlikte bulunurlar. Sözün gelişi bir tüzük yazmak veya okumak gerektiğinde varlığımı insan olarak değil, aygıt olarak ele almak zorundayım. Demek ki seni ve beni özel olarak hesaba katmayan, bizim maceramız dışında kalan yazma ve okumaları oldukları yerde, dışarıda bırakıyoruz. Biz ikimiz içeri girelim. Çoğu kimse dışarıdadır. Dışarılıklıdır. Dışta kalanı, dışarıda olanı, dışarılıklı yaşayanı önemsiz, değersiz ve gereksiz sayamayız. Dış olmazsa iç olmaz. Dışın gereği vardır çünkü ancak böylelikle iç korunabilir.
Tehlike bütün olan bitenin dıştakinden ibaret olduğunu kabuldedir. Çoğu kimse bu tehlikeden habersiz yaşadığı için dünyada rahatlık bulmakla gönlünü hoşnut eder. Çoğu kimse beğenmese bile dünyanın katılığını uygun ve yerli yerinde sayar. Öyle saydığından da dünya karşısında gerektiğini düşündüğü katılığı gösterir. Sen ve ben çoğu kimse gibi değiliz. Demek ki çoğu kimsenin durumu bize uymaz. Dünyada rahatlık aramıyoruz. Dünyanın katılığını olağan karşılamıyoruz. Ve bu katılığa katılıkla cevap vermek gerektiğini düşünmüyoruz. O halde dünyada rahatlık aramıyoruz diye eziyeti onayladığımız söylenebilir mi? Dünyanın katılığına katılıkla cevap vermeyeceğimize göre yumuşaklık gösterip ezilmeyi mi kabullendik? Yenilmeyi göze mi aldık? İşte diyalektik tuzağı. Sen ve ben bu tuzağa yakalanmadığımız kadar insanız. Çoğu kimse bu tuzağa düştüğü için insanlığından uzaklaşıyor. Diyalektik düşünce birbirine zıt iki tarafı gösteriyor. Katılık ve yumuşaklık gibi. Oysa insan olmak iki zıt taraftan birine ait kalmakla mümkün değil. İnsan demek, ünsiyet sahibi olabilen, ünsiyet kurabilen demek. Tıpkı seninle benim kurduğum ünsiyet gibi birçok ünsiyetin ürünüdür insan. İnsan yerle gök arasındadır. Ne tam olarak yere, ne tam olarak göğe aittir. İnsan akılla şehvet arasındadır. Bu ikisinden birinin alanında kalanı artık insan diye adlandıramayız. İnsan olarak senin ve benim dünyayla ilişkimiz yaptığımız şeyle, yapacağımız işle kayıtlıdır. Ne yapıyoruz ve ne yapacağız? Dünyanın katılığını olağan karşılamadığımıza ve bu katılık karşısında katılaşmayı insanlıktan uzaklaşmak saydığımıza göre eylemimiz neye dönük? Eylemimiz aldığımız haberin gereğini yerine getirmeye dönük. Ben sana en azından bunu haber veriyorum. Benim sadık bir haberci olup olmadığım, senin sadıklardan biri olup olmadığınla sıkı sıkıya bağlantılı. Ay göründü dediğim zaman bir tepeye tırmanıp aya bakmaya mı koşacaksın, yoksa bayram mı edeceksin? Çoğu kimse içinde yer almak, insan olmaya özgü duyarlılıkların budandığı bir alanda yer almak demeye gelir. Ama insan olmaya özgü duyarlılıkları yüklenerek yaşamak da alabildiğince gözü pek bir yol arkadaşlığına atılmak demektir. Böyle bir yol arkadaşlığına atılabilmek için benim çıkmazımdan kurtulabilmem gerek. Benim çıkmazım şurada.
Ben, sen de benim kadar çıkmaza girmeyesin diye girdim çıkmaza. Şimdi senin felaketini istemedikçe kendimi felaketten kurtaramayacağımı görüyorum. Anladım ki benim felaketimi tatmamış olan benim hangi felakete uğradığımı bilemez. Benim kurtuluşum ancak benim gibi benim kadar kurtuluşu özleyenin bana el vermesiyle mümkün. Senin felakete uğramanı istemem. Çünkü, çünkü seni öldürürsem, seni kendi ve duygu düşüncelerim içinde eritip kendime benzetirsem bana yardım edemezsin. Sen ölmezsen benim ölümümün sona ermesi gerektiğini anlayamaz. Bana yardım için bir şey yapamazsın. Seni öldürürsem kendi kurtuluş yolumdaki ışığı söndürmüş olurum. Seni öldürmezsem de kendi kurtuluşuma açılan yolu tamamen tıkamış olurum.